Sayın Başkanım soru sorabiliriz değil mi?
Formatın içerisinde soru yoktu Suat.
Yok, soracağız için nasip olursa tabii izin verirseniz. Sayın Başkanım, malum olduğu üzere yerel seçimlerde ve bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde e, Millet İttifakı'na Zillet İttifakı dedik. Çünkü malum işte masanın altında H D P var, yanında mı sağında mı var, bu masanın yanında kimler var falan gibilerinden söylemleri hep duyduk. Millet İttifakı kazanırsa işte e, belediyelerde sayaçları e, H D P'ler okuyacak, teröristler okuyacak. Ondan sonra bunlar APO'yu serbest bırakacaklar gibi söylemi duyduk. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımıza gerçekten de bölgenin ve dünyanın içinde bulunmuş olduğu kriz ortamına bakarak, çünkü bölgemizde ateş çemberi, Terörsüz Türkiye söylemi tabii ki iç cepheyi güçlendirmek açısından önemli. Ee, böyle bir tabloda Sayın Cumhurbaşkanımızın AK Parti olarak, M H P olarak, DEM olarak artık birlikte yol yürüyeceğiz, bizim derdimiz var, bu dertleri çözmek için e, böyle bir karar aldık söylemini nasıl buluyorsunuz? Süleyman Soylu'nun da yine aynı şekilde bir söylemi vardı. Terörden ahlak beklemek, terörden kanun beklemek ahmaklıktır demişti. Çünkü bunları kamuoyunda, haberlerde dinliyoruz. İnsanlar da bunları konuşuyor. Bu hususta ne dersiniz? DEM gerçekten de ülke partisi olmuş mudur diye sorsak ne dersiniz? Çünkü malum Devlet Bahçeli şöyle bir şey dedi. DEM bugün e, Millet Partisi olmuştur ama C H P marjinal bir parti durumuna düşmüştür dedi. Bu hususta ne dersiniz?
Şimdi e, geçtiğimiz seçimlerde C H P ve D E M ortaklığı konusuna değindim kısaca. Siz o zaman diyordunuz ki işte terörle beraber hareket ediyorsunuz.
Yani milletimiz öyle diyor zaten çoğunluğu.
Şimdi bizim bu süreçte DEM Parti ile bu süreci yürütmemiz bir seçim, bir makam, bir koltuk elde etmek için değil. Aramızdaki fark şu: Cumhuriyet Halk Partisi o süreçte bir e, seçim yarışında seçimi kazanmak için, e, kendi partisinin daha fazla oy alması için bir ittifaka girdi. Biz bugün Türkiye'nin sınırlar içerisinde yaşayan Kürdüyle, Sünnisiyle, Alevisiyle bütün kardeşlerimizin yarınını, geleceğini garantiye almak için, daha da ilerisiyle Orta Doğu'da barışı sağlamak için, bir hayra vesile olmak için bu süreci DEM Parti ile yürütüyoruz. İkisi arasında fark var. Yani bizim buradaki gayemiz Türkiye. Türkiye'de terörü bitirmek, onların gayesi seçimde İstanbul'u, Ankara'yı seçimi kazanmaktı. İkisi arasındaki farkı bu millet ayırt edebilecek ferasete sahip.
Yani DEM Cumhur İttifakı'na dahil değilsiniz, doğru mu?
Nasıl?
Cumhur İttifakı'na dahil değil.
Şimdi Cumhurbaşkanımızın e, ağzından öyle bir şey çıkmadı.
Evet.
Bu süreçte Terörsüz Türkiye projesini beraber yürüteceğiz dedi.
Yani tekraren söylüyorum, e, Suat abi topu taca atma.
Yok, taci atmıyorum, soruyorum.
Şöyle aradaki farktan bahsediyorum.
Anlaşılsın diye soruyoruz başkanım. Evet.
C H P'nin DEM Parti ile seçimlerdeki ittifakı bir seçim yarışını kazanmak içindi. Bugün AK Parti, M H P ve DEM Parti'nin yürüttüğü şu süreç bir seçim yarışı değil. kırk bir yıldır Türkiye'nin başına bela olmuş bir terör sorununu ortadan kaldırmak, daha da ilerisiyle Orta Doğu'da barışı sağlamak için atılmış bir adım, hayra atılmış bir adımdır. Menfaate atılmış bir adım değildir. Türkiye sınırları içerisinde yaşayan her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının hayrına, gelecekte daha iyi bir hayat yaşaması için e, atılmış bir adımdır. E, siz de biliyorsunuz ki kırk bir yıllık mücadelemizde e, sonuçta terörle mücadele de bir ekonomiyle oluyordu. Yani biz bu saatten sonra e, hem Orta Doğu'da hem de Türkiye sınırları içerisinde barışın, huzurun e, egemen olmasını istiyoruz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın e, başkanlığında Cumhur İttifakı olarak attığımız bu adım Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin, milletimizin e, bekası için atılmış bir adımdır. E, bir menfaat için atılmış bir adım değildir. E, C H P'nin attığı adımla bizim attığımız adımın arasında e, fark var. E, yani bir siyasi adımdan ziyade bir devletin hamlesi, yani devletin ileriye dönük bir hamlesidir. E, bu konuda da Cumhurbaşkanımız gerçekten kırk bir yıllık şu süreçte e, terörü noktalayan, silahı tamamen silahları ortadan kaldıran, e, barışın ve <clears throat> diyaloğun ön, öne çıktığı e, inşallah hayırlı bir sonuca imza atmış olacak ve şunu netice, şu neticeyle neticeleneceğini düşünüyoruz.
İnşallah.
İnşallah Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti ve Cumhur İttifakı e, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde terörü ortadan kaldıran ve barışı sağlayan bir ittifak olarak tarihe geçecektir diyorum. Bu süreçte tabii emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız ve yakın çalışma arkadaşları olmak üzere bütün AK Parti teşkilatlarımıza ve yine e, Cumhur İttifakı'nın birleşeni olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye ve M H P teşkilatlarına çok teşekkür ediyoruz. Bu süreçte emeği geçen herkesten Allah razı olsun.